Ben Nehir ve bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft serisine başlıyorum. Video serisi. Adı video serisi. Garip bir seri adı ama adı video serisi. Şimdi ilk önce ev yapacağım. Ev. Ev. Ya bunları kırmak çok sıkıcı. Ya modlar olur ya, şöyle en alttan kırarsın. Ay. Modlarda en alttan en başını kırarsın, sonra hepsi düşer. Ay keşke öyle olsa. Çok güzel olur. Haydi. Bir tane ağaç kesmek 2 yılımı alıyor ya. Tamam. Şimdi nasıl bir yerde ev kurabilirim? Nasıl bir yerde? Nasıl? Ya dağın eteklerinde kuracağım. Haydi. Hı. Oo, burası taş yer. Resmen taş yer. Şimdi şunu dönüştüreyim ben. Şunları, şunları. Haydi tane. <clears throat> Şunu koyayım bir. Aa, geçesen. Kömür. Bir dakika hemen. Şunu yapıyorum ki. Ay. Ay. Şunu 2 saatte de kazma çıkıyor. Taş kazma yapayım ben en iyisi. Ama da bitmez kömürmüş ha, uzun sürüyor bunda şey yapmak. Ay vallahi 2 saat. 2 saat. Bir dakika. Ben bunları kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda geri döndüm. Aslında 1 veya 2 dakika ama o kadar uzun değil. Şimdi balta yapacağım. Balta yapacağım. Direkt. De burada yani düzgün ağaç yok. Ay dur. Düzgün ağaç yok burada. Benim 8 tane odunum kalmış. Ha şunu kırayım bir dakika. Ve şunları toplamaya başlayayım. 1 17 tane topladım. 4 5 6 7 8 9 10 bir tane daha. 11 12 13 14 15 16 ve 17. Tamam, topladım. Şimdi gidebilirim. Bir şey unuttum mu? Hayır. Gidebilirim. Oh, flint. Çok iyi. Burası tamamen taş. Burası çok güzel. Ay.
Evet, çıkmışım ya. Aa, demir. Demir. Yazma. Bir dakika, bir dakika. Ben bir tane kazma. Cam. Bir tanecik. Çok kırıldım. Şunu da kırayım. Şunu da. Şunu da. Ama bu bölümün bitmesi gerek. Bitmesi. Evimi bir dahaki bölüme yapmam gerekiyor. O bir dakika, şunu pişireyim o zaman hemen. Kapatayım mı? Ne yapayım? Heh, şunu yapayım. Kapatayım. Evet. Görüşmek üzere.
Hı? Ya şunu bitir, öyle izleyeceksin. Bitir bu videoyu.